Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. 20-26 Mart haftası burç öngörülerinde bulacağım. Burç burç gidiyoruz. Başak ve yükselen başaklara bakıyoruz. Bakalım 20-26 Mart haftasında Başak burçlarını ve yükselen başakları neler bekliyormuş, nelerle karşılaşabilirler, olası öngörülerle sizlerleyim. Her hafta tekrar ettiğimiz gibi bu haftada bakalım burçlarımızı neler bekliyormuş. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz lütfen. Hadi bakalım Başak ve yükselen Başaklar gündemleriniz ne olacakmış bu hafta? Hemen bakmak istiyorum. Başakların gündemi nedir? O para, yani bütün burçlara neredeyse hep böyle hamleler, başarılar bu hafta <laughs> gayet güzel gidiyor. Bütün burçlarımızınkiler hepsi gayet de güzel bir şekilde para kralı geliyor. Tabii ki güçlü karakterli parada belki de size destek olacak, yardımcı olacak. Maddiyatta bir önünüze bir fırsat çıkacak bir haftaya giriyor olabilirsiniz. Başak ve yükselen başaklar. Keskin bir kararla gelen biri var. Dönüş beklediğiniz varsa ani haberler alabilirsiniz. Gelmesini istediğiniz, beklediğiniz bir kişi hamle yapabilir bu hafta Başak burçlarına ve sonu da başarıya gider. Bakın, zafer sizin. Zafer kazanma. Bir durumla ilgili bir zafer kazanabilirsiniz bu hafta. Belki uğraş verdiğiniz, çaba gösterdiğiniz o durumun sonucunu alma durumları söz konusu olabilir. Büyücü kartı zaten mükemmel bir karttır. Ve büyücü bütün dileklerinizin, isteklerinizin, hamle yaptığınız, uğraş verdiğiniz ne varsa hepsini gerçekleştirebilirsiniz enerjisini size bu hafta sunuyor Başak ve yükselen Başaklar. Bunun değerini bilin. Birçok şeyde başarı sağlayabilirsiniz. Eğer adım atmak istediğiniz durumlar, olaylar varsa sürekli ötelediğiniz, ertelediğiniz Başak Burçları bu hafta onların adımlarını da atabilirsiniz. Güzel, verimli bir sürece de giriyor olma ihtimaliniz var. Bakın, yolculuk. <laughs> Zaten yolculukla da birçok yolculuğa, bu kendinize de yolculuk olabilir. Bir yerlere de çok fazla gidiş gelişler yapabilir Başak Burçları bu hafta. Kendinize içsel olarak da bir yolculuğa giriyor olabilirsiniz. Bir şeyleri tamamlamak, daha iyi anlamak ve bu hayattaki yaşam yolunuzu, yaşam amacınızı bulmak için de böyle bir sürece girebilir Başak Burçları. Ya yeniden başlangıçlar, yeniden bir doğumla geldi. Yeni başlangıçlara hazırlıklı olun. Karşılaştırma yapamadığınız biriyle, durumlarla, hiçbir şekilde yerine koyamadığınız kişiyle de tekrar yeni bir başlangıç söz konusu olabilir sizin. Unutamadığınız, vazgeçemediğiniz, kopamadığınız Biri de tekrar bir yeni bir başlangıçla başlama durumlarınızda söz konusu olabilir. Çok fazla masumiyet çalıştırdığınız için büyücü kartı gelmiş size. Sizin kalbinizde hiçbir kötülük yok. Kimse için kötülük düşünmüyorsunuz. Hep iyi niyetten belki de bazı durumları yaşıyorsunuz. Olsun ama o iyi niyetinizin karşılığını alma zamanları da gelmiş. Bence iyi niyetli olmaya devam edin. Mükafatını fazlasıyla bu hafta görebilir Başak Burçları bunun iyi niyetlerin. Ama tabii her zaman şöyle deriz ya, hep ne geldiyse başıma iyi niyetimden geldi. <laughs> Ama görmek istemeyiz bazen. Aslında bizim için çok güzel hayırlar vardır. Görmek gerek, beklemek gerek, sabretmek gerek. Sizler için de öyle bir süreç geçmiş ama şimdi bu hafta çok çok beklemediğiniz güzel haberler size doğru gelebilir. Evet, biraz kavgalı, sürtüşmeli bir süreçten geçtiğiniz ve bu kadar olur yani. Gerçekten bu kadar olur. Kavgalı, sürtüşmeli geçirdiğiniz bir süreçten sonra bakın 3 tane kartta balık kartı, şans, bereket, bolluk bu hafta sizinle ve güneş kartı. Hayatınızda tekrardan güneş parlıyor, güneş doğuyor. Çözülmesini istediğiniz bütün konular bu hafta çözülebilir ve yine yıldız kartıyla tüm dileklerinizin kabulüdür aslında. Başak Burçlarının enerjileri bu hafta mükemmel. Lütfen o enerjilere uyumlanmaya çalışın. Hayatınıza çekmeye çalışın. Harika enerjiler var Başak ve yükselen Başaklar için. Ne yapmanız gerekiyor? Negatiften uzak durmanız, negatif insanlardan uzak durmanız ve onlara mesafe koymanız gerekiyor ki sizin bu yüksek enerjinizi ve titreşiminizi düşürmeye yeltenmesinler diye, bunun önünü kesmesinler diye böyle bir önlem alabilir Başak Burçları kendileri için. Ama çok güzel enerjiler var. Alın ve kabul edin. Melek mesajı ne der peki? Başak ve yükselen Başaklara. Barış dedi. Her şey yolunda. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Bakın bir barış sağlayabilirsiniz. Biriyle barışabilirsiniz. Her şey yolunda gidiyor diyor. Melekler seni duyuyor diyor. Dualarınız varsa bu yönde onların da yine kabul olduğu, zaten tamamen bu hafta istediğinizin olduğu, olabileceği bir sürece giriyorsunuz ve barışmak istediğiniz, geri gelmesini istediğiniz birileri varsa, aranızın düzelmesini istediğiniz kişiler varsa bu hafta hamlelere hazırlıklı olun. Güzel barış ve güzel enerjilerle size doğru yönlenmeler söz konusu olabilir. Bu illaki ikili ilişkilerinizde olmayabilir Başaklar. Belki aileden biriyle küssünüz, arkadaşınızdan biriyle küssünüz, dostlarınızdan biriyle küssünüz. Hepsi olabilir. Siz kendi durumlarınıza göre o kişilerle arayı düzeltme zamanı da gelmiş aslında. Enerji kartınızda bırakmak dedi. Bırakamadığınız, belki de sıkı sıkı tuttuğunuz bazı durumlar söz konusu, olaylar söz konusu, unutamadığınız geçmişte.
Kabul edemediğiniz ve kabullenişe geçemediğiniz durumlar, olaylar, kişiler varsa bu hafta onları bırakmaya niyet edin lütfen. Sizin için çok daha faydalı olacak. Bırakma enerjisine geçmediğiniz sürece buradaki güzelliklerin çoğunu hayatınıza çekmeniz zor. Çünkü düşük enerjide oluyorsunuz. Tabii ki bu güzel öngörülerde gelen kartların enerjileri de yüksek enerjide olduğu için çekemezsiniz hayatınıza. Bugün ve bu hafta bu videoyu dinlediğiniz andan itibaren bırakmaya niyet edin. Neyse size hizmet etmeyen, fayda sağlamayan, canınızı yakan, üzen, kıran, yıpratan, aşağı çeken durumlar, olaylar, kişileri bırakmaya niyet ediyorum deyin ve haftaya öyle başlayın. Bakın bakalım nasıl güzellikler size doğru akmaya başlayacak Başak ve yükselen Başaklar. Peki aklınızda ve kalbinizde olan kişiden mesaj alalım. Karşılıklı ne söylemek istersiniz birbirinize? <laughs> Şimdi aklınızda ve kalbinizde olan kişi diyor ki seni çok merak ediyorum. İletişiminiz yoksa eğer, sizi göremiyorsa, bir şekilde bir yerden ulaşamıyorsa, bir şeyler varsa sizi çok merak ettiğini söylüyor. Aklınızda ve kalbinizde olan kişi sizi merak ediyormuş. Siz de karşı tarafa seni çok arzuluyorum, çok özlediğinizi belirtiyorsunuz. Karşı tarafı çok arzuluyormuş Başak ve yükselen Başaklar. Belki çok ciddi anlamda güzel bir ilişki birden kaosa dönmüş olabilir <clears throat> bazılarınız için ve bunu kabul edemiyor olabilirsiniz. Ama o süreci de yaşamanız gerektiği için yaşadığınızı unutmayın lütfen. Her yaşadığımızda bir sebep vardır mutlaka. Bir hayır tarafı vardır. Onda da vardır bir hayır deyip akışta kalmayı özen gösterin bu süreçte. Peki rune kartımız ne dermiş? Runelere de biliyorsunuz ki yeni başladık. Bu hafta runelerin mesajları sizlere ne olur? Her burca tek tek çekiyorum. Rune kartlarımızın enerjisiyle haftanın o mesajı neymiş bakalım? Başak, hepsi atıyorlar kendilerini. Bakar mısınız? Yani hızlı gelişecek bir durumdan bahsediyor. Başak ve yükselen Başaklara neler geliyor? Hadi bakalım. Hızlı gelişecek bir durum var yalnız hayatınızda. Enerji. Enerji dedi arkadaşlar. Hemen bakalım. Enerjimiz Solo kartımız neymiş bakalım. Enerji, canlılık, güneş ışığı. İyi enerji, sağlıklı enerji, yüksek olduğun Yapmak istediklerinle ilgili diyor. Odaklandığında desteklendiğin bir zamandasın diyor. Evet, zaten burada da enerjini yüksek tut demiştik. Burada da yine çok güzel şeyler var. Negatife düşmeyin dedim. Ve tabii ki rune kartımızda enerjiyi aktif et, her şeyi yapabilme gücüne sahipsin. Bu hafta mesajı verdi Başak ve yükselen Başaklara. Evet, hepinizin ve bütün hayrına olsun. Başak ve yükselen Başaklar, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin lütfen. Başak ve yükselen Başaklar, güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.